Burada biri var ama. Terse gidiyor. Sesler bende, bekle. Hazır üç, iki, bir. At bas abi. Bas ileri. Tekrar devam et. Bendesin hazır. At vur abi ileriye. Bas içeriye, bas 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 bas. Tekrar bendesin hazır. Bekle hazır üç. Bekle iki. Bekle bir. At bas abi. Bas bas bas. Encir serbest, bekletmeden at. Devam et, yürü. Bendesin hazır. Bekle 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 hazır. At vur abi ileriye. Bas ileri, bas bas bas. Z oyna Z oyna Z oyna. Encir'i bekletme. Bendesin hazır üç. iki. bir. At vur abi. Birinden body block yedim ya. Bir kişiden. Devam et, yürü, durma. Bendesin desin hazır üç. Şu taşta bekleyebilirsin. iki. bir. At vur abi. Hadi beyler, kılıçsız oynamayın. Devam et.
Hiç H P pot M P pot uğraşmıyorum. Sadece
Devam et, mana bas yeter.
aynen.
Desin hazır. Bekle. At bas abi. Hemen Z Z Z. Devam et, devam et, devam et, devam et. Z at geç.
Red pot'u bilmem neye bastım, gerisi önemli değil.
Yürü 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 yürü. Hazır üç, hazır iki, hazır bir. At vur abi. Hadi be, gidemedik. Atıberk mikrofonu kapat. Devam et abi, desin hazır. Devam et, bekle hazır, bekle hazır. At bas abi. Bas önüne. Z oyna, Z oyna, Z oyna. Gitme, isim gerekmez. Gitme dostum, gitme, bizi bekle. Bizimle oyna. Destler bende hazır. Hazır. At bas abi. Bas. Benimle koşacaksın kanki. Benimle gir, benimle çık. Tek başına vurma. Bekliyorum abiler. Bekle üç. Bekle iki. Bekle bir. At vur abi. Bas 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 bas. Devam et, devam et, devam et.
Devam et, durma kanka. Hazır. Bekle hazır.
Sendeyiz.
Hazır. At bas abi. Bas ileri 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 ileri. Devam et devam et. Sollu gel. Sağdaki birliğe dikkat et. Soldan oyna. Bendesin hazır. Bekle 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 bekle. At bas. Basın la. Devam et. Es yap, isim gerekmez. Bence sen beni duymuyorsun. Duyuyorsan bir P M'den yaz. Bendesin hazır.
Kanki duyuyorum da senin skill'leri ayarlıyordum. Kusura bakma ya. Ha, şu an daha yeni kendine geldi oyun.
Sıkıntı yok. Süpersin. Devam et yürü.
Duyuyorsan problem yok kanka.
Yok sıkıntı yok, duyuyorum.
Tamam.
Sadece skill'leri ayarlamada sıkıntı yaşadım.
Tamam tamam.
Tamam dayıcım.
Onunla
Tamam. Bendesin hazır. At vur abi. Bas. Sen mi algılamada sen kapat. <laughs> Kuş sesleri geliyor. Devam et. Bendesin hazır. Bekle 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 bekle. At vur abi. Devam et devam et. Durma durma durma. Bushido S yap S yap S yap S yap. Bushido bekle. Öldüm. Bekliyorum. Bendesiniz abi hazır. Hazır. At vur abi. Bas. Devam et devam et devam et. Durma durma durma. Devam et. Devam et hazır. Hazır. At vur abi. Bas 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 bas. Devam et. Durma durma durma. Hızlı hızlı abiler. Devam et. Sol açıktan gel. Aynen. Kılıçsız vurma hazır.
Bir saniye telefon hemen.
Hazır. At bas abi.
Ben şimdi önce devam ederim.
Gelme.
Devam et, devam et, devam et.
Hat vermeyin.
Kalk, kalk, kalk. Kalk, bekliyorum. Abiler benden sonra vurmayın. Bir de öl kanka. Eko'yu atıp kaçmakla uğraşma. Desin hazır üç, iki, bir. At bas abi ileriye. Aldılar. Bas bas. Angel unutma. Angel serbest.
Şarjı mı?
Beklemeden bas.
Yüzde on ikide.
Tamam.
Devam et. Sollu yürü. Devam et. Devam et. Hazır. Bekle bekle bekle. Hazır. At vur abi. Pası yedik biraz. İyi de vuramadık zaten. Sağdan koşuyorum. Devam et. Aa, yol çok dolambaçlı ya. Bendesin hazır. At vur abi. Bas bas bas. Bas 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 bas. Öl. Devam et. Devam et. Yürü. Soldan ilerle. Biraz yavaş kaldı Frank'ta. Devam et. Geri gel. Bendesin. Bekle hazır. Bekle. At vur abi. At vur at vur at vur at vur at vur at vur. İleriye doğru taşı. Olduğun yerde üç üç dört skill'i de atma. Mouse sürekli ileriye gitsin.
Devam et. Bekle hazır. üç, iki, bir. At bas abi. Bas bas öleceğim yoksa bas. Sür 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 içeriye doğru. İlk ikiyi oraya attıysan son ikiyi içeriye yetiştiriyorsun zaten. Devam et. Red pot kontrol et, unutma. Bendesin hazır, bekle. Bekle at bas. Devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi dostlar geriden gelmeyin. Yaparsınız. Sollu yürü. Red pot çektim. Bendesin hazır. At vur abi. Bas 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 bas. Devam et, devam et. Durma, yürü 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 yürü. Yürü durma, devam et. Soldan gel. Sol yap. Kalabalığa girmeyin ya. Hazır. At bas abi. Devam et, devam et. Durma, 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 durma. Yürü. Hiçbir şey için bekleme. Anayı fulle koş. Hazır üç, iki, bir. At bas abi. Bas ileri, ileri içeriye götür. Devam et, devam et, devam et.
Bunu mu?
Öl dayı. Devam et. Hazır üç. Bekleyeceğim abiler. iki.
Bir tur S yap kanka.
Bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bekle hazır. At vur abi. Bas abi, bas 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 bas. Angel'ını unutma. Angel serbest, bekletmeden bas. Geldikçe bas. Monster gelsin. Devam et, devam et, devam et. Hazır. Kılıçla, kılıç kontrol et. Hazır. Bekle. At vur abi. Aa, bir tane adama takıldım. Devam et. Soldan yürü. Yürü, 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 yürü. Devam et. Lan ben de diyorum bu ranktaki yirmi altı K kim? Bizdeymiş. Hazır. At vur abi. Temizle. Angel'ını unutma. Devam et. Sollu yürü. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Partindeki adamı karıştırıyor ne?
Tamam. Hazır. At bas. Amına sok. Tövbe yarabbim. Önüme eko attırdı. Bas oraya, bas bas bas. Gözlerim seni çift görüyor şu an güven. Devam et. Sol yap, sol yap. Hazır, bekle hazır. At vur, at vur, at vur, at vur, at vur, at vur, at vur. Devam et, sollu yürü. Durma, durma, durma. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Sol, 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 sol. Demek yersen orada güven, öperim seni. Hazır.
Yemem ben.
At bas, at bas, at bas, at bas. Bas abi. Devam et, durma, yürü, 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 yürü. Devam et. Devam et abi, devam et abi. Durma, durma, durma. Hazır üç, iki, bir. At vur abi. Sağlı içeriye. Bas, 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 bas. Devam et, yürü, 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 yürü. Hiç cry mray basma ya. Yürü direkt. İleride basarsın belki.
Geriye bile düştün aynen. Hazır üç, iki, bir. At bas abi. Hadi be. Şeyin kalkışına denk geldik.
İkinciye düştü ikinciye.
Resmen. Aynen. Kalkışa denk geldik ya.
Aynen.
Bendesin hazır üç, iki, bir. At bas abi. Bas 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 bas. Öl dayıcım öl. Devam et. Bekliyorum. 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 Hazır üç, iki, bir. At bas. Bas. Devam et. Devam et. Durma durma durma. Yürü. Durma abi. Dönüyor üç. Bekle iki. Bekle bir. At bas içeriye. Aldılar. Devam et.
Abi ne tuttu ya.
Biraz da K S'ye gitti.
Şaka mıdır bu ya?
Oluyor öyle şeyler. Desin hazır. At bas abi içeriye. İçeri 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 kafana vurma. Kafana vurma.
Bak telefondaydım o yüzden.
Sıkıntı yok yani.
Tamam kankam.
Devam et.
Geldi kötürüm ama.
Devam et. Hazır. Hazır. <laughs> At bas.
<laughs>
Yürü abi.
Ee,
Devam et.
Özlerim sağ olun.
Hazır bendesin hazır. Bekle, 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 bekle. At vur abi. Devam et, durma, yürü. Yürü, yürü, yürü. Çok gidiyor. Çok kalabalık kaldı. Devam et hazır üç, iki, bir. At vur abi. O ne lan? Eko'ya oturduk ha.
Aynen.
Bir şey diyeyim mi?
Devam et.
Met Class'ta geldi bütün karuslar biliyor musun? C Z'de karus yoktu deminden beri.
Yoklar zaten. Hazır. At vur abi. Bas. Devam et. Devam et, yürü yürü yürü, durma.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam canım.
Hani
Bendesin hazır.
Sen de.
Bekle. <laughs> At vur abi.
<chuckles>
Ne işin var lan senin burada?
Devam et.
Eee, gezmeye geldim. <chuckles> Sonra so
B G'den izin aldın mı?
Geliyorum.
Soner
<laughs>
Dur kanki, met bitsin konuşuruz.
Tamam.
Bendesin hazır bekle.
Sen de.
At bas. Bende kal.
Bastım.
Yani gevşeme Tayfun. Öl kanka öl, yürü.
Tayfun hemen kayışı koparıyor amına.
Yürü yürü. Aynen.
Başla.
Koparım oğlum, özlerim sizi lan piç. Değeriniz var bende.
<laughs> Çarım senin ağzına bak.
Bendesin oğlum. Hazır. Bekle bırakma A B T hazır. At bas.
Devam et, durma, yürü yürü yürü. Hadi Batu Berk oyuna bak artık. İsim gerekmez, geri gel. Hazır üç. Bekle iki. Bekle bir. At vur dayıcım. Bas. Hadi beyler yaparsınız artık. Ben öldüysem de bir arkadakine at desin. Gel bu Şido dayı gel. Hazır bekle. Hazır. At bas abi. Devam et, durma, yürü. Devam devam devam. Hazır bekle. Bekle. At bas. Bas abi bas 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 bas. Yürü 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 yürü. Koş direkt koş koş koş. on altı K rank yapmışlar. Bendesin hazır. At bas abi ileri. Allah belanı vermesin adam. Önümde takıldı. Devam et yürü durma. Durma durma durma. Kılıçlı abiler. Hazır üç, iki, bir. At vur. Bas içeriye bas içeriye bas içeriye bas bas bas.
Kafa kafaya vurduk adamlarla.
Devam et tekrar. Vursun. Devam et. Dönüyor hazır. At bas dayıcım içeriye. Devam et devam et devam et devam et devam et. Hazır üç. Bekle iki. Bekle bir. At bas abi. Devam et. Yürü yürü yürü. Çok azlar. Biraz fazla olsaydı güzel olurdu. Hazır. At vur abi. Devam et. Durma durma durma. Devam et. Devam et. üç, iki, bir. At bas abi içeriye. Devam et. Oo, sağdan Eko'ya koşuyor bir kahraman. Devam et.
Adamın
He, severim onu. Hazır. At vur abi. <laughs> Dün en son baydı ya chatten ya küfür ediyordu. <laughs> Sevede. Bekle ölen gelsin. Bekle. Ölen var bekle. Hazır üç, iki, bir. Bekle. At vur abi. Bas oraya. Geri gel, isim gerekmez. Geri gel, geri gel, geri gel. Gelemedi.
tonuna vuruyorlar ha bizim.
Vursunlar. Onların da hakkı. Hazır.
Olmaz, yarı canla çıkıyoruz.
At bas abi bas. Bas.
O zaman vurana vurmak lazım.
Kalmamış kimse.
Hı.
<laughs> Ölmüşler.
Oğlum onu mette de vursam kafayı yer o adam. Desin hazır. At bas abi. Bas içeriye. Devam et. Yürü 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 yürü. İlerle. Dönüyor hazır üç, iki, bekle bir, bekle. At vur abi.
İleri doğru.
Oğlum Cigolo, Cigolo diye birine kase attı ama. Devam et.
Priest.
Hmm, aynen. Hazır geri gel. Bendesin hazır. At vur abi içeriye. Ömerciğim ya es yapıp onu temizliyor. Dönüyor hazır. Hazır. At bas abi. Devam et. Durma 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 yürü. Allah yürü kaçtı.
Sa sağda bir parti açılıyor.
Ben de
S yapıp bekliyor kanka deskent mesafesinde.
geri gel. Attırmadı. Hazır. At vur abi. O koşan ondan sandım da değilmiş. O fix geldi. Bakarız birazdan. Devam et.
Eyvah ne geldi acaba?
Rap yirmi beş.
Yok ya gelmesin ya.
Hazır. At vur abi. Ben daha rap yirmi olamadım lan dur. on yedi oldu.
Olursa lan bana G B ucuz lan.
Tamam abi uğraşamam.
Çekeyim abi slash olsa G B.
Gerek yok.
Erkeği görüyor musun?
Bendesin hazır. Aynen. Hazır. At vur abi. Bas içeri devam et.
Tayfun bana bir yüz G B çek de şu talismanı re- şey yapayım ya.
Sana, sana kötü lan. Sana yap.
Bekle bekle bekle. Tayfun öl öl Tayfun öl bekle. Bushido da öldü. Ölmedi. Öldü. Bushido diğer turu bekle. Desiniz hazır. At bas abi. Devam et yürü.
Böyle attım.
Bendesin hazır. üç, iki, bekle bir. At bas. Bas yoksa arkadakiler de bize basacak. Devam et.
Ömer He- Ömer Hera basmış o koşturuyor kanka.
Hmm. Biliyorum biliyorum gördüm. Bendesin hazır. At bas abi. Oğlum bir avuç adam var orada zaten. Devam et durma. Hazır üç, iki, bir. At bas. Bas öldüm yoksa bas. Girdin mi Tayfun?
Giriyor.
Yazarsın. Red Pot kontrol edin hazır. At vur abi.
Devam et. Bekleyeceğim. Dönüyor üç. Malafat'ı alayım o ara. iki, bir. At vur abi içeriye. Ben de orada satan partiye oturdum ya.
Evet.
Devam et. Bekle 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 hazır. At vur abi içeriye. Kimi Raikkonen vuruyor gol. Devam et. Voice vursun oraya. Hazır. At vur abi ileriye. Bas içeriye doğru. Angel'ları unutmayın dostlar. İsim gereken savaşıyor orada. Helal olsun. Bendesin hazır. Bekle. At vur abi. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Bekle, bekle, bekle. Hazır. Geride kal hazır. Bekle. At vur abi. Ah lan. Yandaki partiyle aynı anda desettim. Yürü. Yürü, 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 yürü. Hazır kılıçlı bekle. At vur abi. Durma yürü. Efendim canım. Evdeyim.
Tayke'yi görün beyler. Telefona geçti büyük ihtimalle.
Güven vurdur geliyorum.
Tayke'ye hazır. Hazır. At. Bas hacı ileri doğru. Bir daha bendesiniz. Hazır. Bekliyorum des mesafesine. Hazır. Hazır. At. Bas. İleri doğru bas. Beni teklediler anasını. Sağdan gidiyorum bir tık. Hazır. Hazır. At. Bas. Çok güzel. Bendesiniz. Tayke'desiniz beyler tekrar. Hazır. Hazır. Öbür partinin girmesini bekliyorum. Bir saniye hazır. At. At Tayke'ye bas. Bravo.
Giriyorum. Sağdan giriyorum bu sefer. Hazır Tayke'ye. Hazır. Hazır. At. Bas. Ben saydım. Tayke'ye hazır. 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 Şimdi at. At bas. Bas bas bas. Bırakmayın beyler. Boş sonuna kadar basın. S C kontrol edin. Hazır Tayke'ye. Hazır. At bas. Bekliyorum. Hazır. Hazır. At bas. İleri doğru basın beyler. İleri doğru. Body block atabiliyorlar. İlkini vurun. Olduğun yerde devam edin vurun. Hazır Tayke'ye. Hazır. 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 Bekliyorum. At. Bas. Bendesiniz yine. Giriyorum. Hazır. At bas Tayke'ye. Şu sol partiyi bekliyorum beyler. Bir saniye. Hazır. Hazır Tayke'ye. Hazır. At bas. At bas. Seri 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 seri. Hazırsınız. Bendesiniz. Tersten gireceğim. Hazır. Hazır. At Tayke'ye bas. Bravo. Yine tersten giriyorum. Şu partiyi bekleyeceğim atlamasını. Hazır. At Tayke'ye bas. Ne var ne yok bas. Hazır. Hazır. Düz giriyorum. Hazır. At Tayke'ye bas. Bas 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 bas. Bendesiniz yine. Ters yapacağım. Soldan giriyorum. Hazır. Hazır. At Tayke'ye bas. Bas ortaya doğru bas. Ulan hepsini saydım. Hazırsınız. Hazır. Hazır. Bekliyorum hazır. At Tayke'ye bas.
Bendesiniz yine hacı. Hazır. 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 At Tayke'ye bas. Hazır. Tayke'desiniz hazır. Hazır. At. At bas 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 bas. Sağdan gireceğim.
Arkalıyım.
Des mesafesinde kal. Hazır. Hazır. At Tayke'ye bas. Bas ne var ne yok bas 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 bas. Bravo süper. Aynen incirleri unutmayın arkadaşlar. Dönem bassın serbestsiniz incirde. Hazır Tayke'ye. Hazır. At bas. Bas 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 bas. Encir'i komut beklemenize gerek yok. Herkes kendini encirini bassın. Ben öldüm bir tur bekleyin. Kimiye de satıyorum. Kalkın bekliyorum bir tur. Bekliyorum herkes kalksın. Hazır. Hazır. İsim gerekmez. Dalma ölme. Hazır. At Tayke'ye bas. Ulan tek direkt tek attılar bana. <laughs> Bekliyorum. Bekliyorum hazır. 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 At Tayke'ye bas. Hazır. Des mesafesine gelin beyler. Bekliyorum hazır. Hazır. At Tayke'ye bas. Bas beni öldürecekler yoksa. Hazır Tayke'ye hazır. Hazır. At Tayke'ye bas. Bas ne var ne yok bas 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 bas. Bilerek biraz bir tık bekliyorum. O parti atlıyor. Ondan sonra giriyorum.
Tamam kardeş, problem yok.
Ona göre des bekleyin. Tayfun boş yapma. Hazır Tayke'ye hazır. At. Bas. Bas ileri doğru bas bas bas. Sağdan gidiyorum. Hazır. Hazır. At Tayke'ye bas.
Bas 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 bas.
Hadi gel kapanış vuruşunu yapalım. Yürü.
Hadi gel. Attım Riley'e partiyi. Riley'deyiz.
Esler hazır. üç, iki, bir. At vur abi. Abiler elinize emeğinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Sizin de baba. Teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah sizin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim. Allah razı olsun.
Elinize sağlık.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah kardeşim sana. Soner.
Canım.
Neredesin?
Maradon'dayım.
Ne ara geçtin be?
Ne vereceğim?
E, X tüpü istemedin mi?
Evet ver.
Allah. altmış tane X
Bunda eksik yok ha, haberin olsun.
altmış tane X tüpü gelmiş.
Güven kendini kral adayı gösterdi. Seni kral yapalım.
Ama şey bende değil, klan bende değil ki.
Tamam ben sana I D pas atacağım, onu düşür. Ben az A F K geliyorum, WhatsApp'tan atıyorum sana I D pas.
Tamam. Evet agalar. G M mod bitmiştir, yayın da bitmiştir. Elinize sağlık. Bir dahaki yayınlarda görüşürüz.